Selam, nasılsınız? Ben de iyiyim. Bir cumartesi sabahı işe gidiyorum. İşe giderken de kameramı kurdum, biraz kendi kendime laflamak istedim. Çünkü son zamanlarda biraz canımın sıkıldığını fark etmeye başladım. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum ama insanlar topluma adapte olmak için rol yapmaya çok meyilliler. Bu da benim çok canımı sıkmaya başladı. Yani insanlar olduğu gibi gözükemiyor. E, gözüktüğü gibi de olamıyorlar. Ve e, siz olduğunuz gibi gözüktüğünüz zaman da sizi bu şekilde istemiyorlar. Yani bir tiyatroda, bir sirkin içindeyiz ve herkes rol yapsın isteniyor gibi bir durum var. Dediğim gibi e, burada canımı sıkan, tamam insanlar olduğu gibi davranmıyorlar. İnsanlar kimliğini gizliyorlar. İnsanlar rol yapıyorlar. Fakat e, siz olduğunuz gibi davrandığınızda sizi de kabul etmiyorlar. Ve diyorlar ki sen de olmadığın gibi davran. Yani sen de rol yap. Ben işte bu kısmını anlayamıyorum olayın. Ve topluma adapte olmak için birçok kişi de bu sirke ayak uydurmak zorunda gibi hissediyor kendini. Bir problemden bahsettiğiniz zaman ağzımızın tadı kaçmasın adı altında halının altına süpürmeler. Bir şahısla ilgili e, duruşunuzla, e, mimiklerinizle yeri geldiğinde onu istemediğinizi, ondan hoşlanmadığınızı belirtmek mesela suç olmuş. Şimdi bir yerde üç kişiyiz. Yanımızdan biri ayrılıyor. Karşımdaki kişi o ayrılan kişi hakkında inanılmaz ithamlarda bulunuyor ve inanılmaz memnuniyetsiz olduğunu, ondan hoşlanmadığını falan belirtiyor. Buraya kadar normal. Evet diyorum, hani şöyle böyle. Yani aynı gün içinde belki birkaç saat sonra canciğer olarak görüyorum o kişileri. Ve az önce yanımızdan ayrılan arkadaşımız hakkında atıp tutan arkadaşım canını verecek yani. Ya bu kadar rollenme bana mı garip geliyor? Ve hepsini geçtim. Dediğim gibi burada benim kendime çıkarttığım pay, neden insanlar olduğu gibi gözüken birine karşı bu kadar acımasızlar? Yani ben olduğum gibi davranmaya çalışıyorum. Hayır öyle yapma, şöyle yap. İşte, ya konuşma, etme, söyleme, belli etme. Herkes böyle birbirinin karşına geçince böyle gülsün ama asla birbirinden şikayet etmesin. Böyle bir toplum olmuşuz ben farkına varmadan. E, ayak uyduramıyorum ben bu topluma. Vardır benim gibi olan insanlarda. Yani ben e, profesyonelce hem iş hayatımda hem toplumda hem aile hayatımda, e, akraba hayatımda birinden hoşlanmıyorsam bunu kendisine belli etmeyi dürüstlük kabul ediyorum. Yani ben senden çok hoşlanmıyorum. Seninle çok görüşmüyorum, arayıp konuşmuyorum. Sen konuşursan muhabbete dahil olmuyorum. Çünkü hal, hareketlerin, karakterin bana uygun bir yapıda değil. Şimdi ben bunu söylediğim zaman yakın çevrem diyor ki ya herkes de zaten çok iyi olmak zorunda değilsin ama idare etmek zorundasın. Ben zaten buna bir şey demiyorum. Zaten idare ediyorum.
Fakat benim anlamadığım konu, neden karşı tarafa rol yapmak zorundayım ya? Ya böyle bir mantık var mı gerçek? Neden karşı tarafa rol yapıyorum? Rol yapmam isteniyor. Açık açık onu söyleme, onu yapma, bunu yapma. Ve şu da çok canımı sıkmaya başladı. İnsanlar rol yaparak çıkar elde etmeye çalışıyorlar. Ve sizin bunu yapma işinizin altında da çok ciddi şekilde sinsilik arıyor. Ya sen neden rol yapmıyorsun? Hmm, senin bir çıkarın var. Hayır, halbuki ben böyle rahat davranıyorum. Fakat işte bu rahat davranış sizi toplumdan biraz ister istemez dışlıyor. Umurumda mı? Çok samimi söylüyorum, asla umurumda değil. Fakat artık üzülmeye başladım. Yani bakıyorsun, bu sosyal medyada etkilemiş olabilir. Tabii her sıkıştığımızda sosyal medya atıyoruz suçu ama ya acaba sosyal medyanın etkisi mi bilmiyorum. Koca bir vitrindeyiz. Herkesin üzerinde spot ışıkları var. Herkes vazgeçilmez, inanılmaz güzel. Ya bir kibir var hepimizde. Ben anlayamadım. İnanılmaz bir kibir var. Babam küçükken benimle konuşurdu. Böyle tabii büyüdükçe okuldur, iştir. Babamla daha az vakit geçirmeye başladık ama küçükken birlikteliklerimiz oluyordu. beş yaş, altı yaş, yedi, sekiz yaş her neyse. Böyle yedi sekiz yaşlarında olduğunu tahmin ettiğim bir sözü vardır babamın bana. Bu arada yaş ilerledikçe anlıyorum ki <laughs> küçükken babam benimle konuşmuyormuş. Babam küçükken kendiyle konuşuyormuş. Kendiyle sohbet ediyormuş. O sırada işte yanında ben olduğum için dinliyormuşum. Büyüyünce anlıyorsunuz. Çünkü yani biriyle içini dökmek istiyorsun. Şimdi günümüzde YouTube var. Ben YouTube'a atıyorum bunu. Babam da bana anlatıyordu. Kocaman adam küçücük çocuğa anlamayacağı şeyler anlatıyordu. Birçoğunu dinliyordum. Aklımda kaldı. İşte yirmili yaşlardan sonra babamın benimle bu şekilde aslında e, terapi yaptığını kendi kendine fark ettim. Babama sorsam belki öyle değil der ama bilmiyorum. Ben öyle seziyorum. Babamın bir sözü var. Çocukken anlamamıştım. Yani bu sözü ilk defa babamdan duydum. Söz babamın değil de. Bir gün böyle konuşurken kimse vazgeçilmez değil oğlum. Mezarlıklar vazgeçilmez insanlarla dolu dedi. Böyle çok hoşuma gitmişti o gün laf ama ağırlığını anlayamamıştım. Dün sosyal medyada da paylaştım bu sözü çok hoşuma gittiği için. Hakikaten neyi paylaşamıyoruz, neyi bölüşemiyoruz bilmiyorum ama yani mezarlıklar gerçekten vazgeçilmez insanlarla dolu. Buna rağmen biz hiçbir şekilde ders almıyoruz bu durumdan. Bir kibir kaplamış hepimizi. Sebebini inanın bilmiyorum. İnanılmaz bir kibir var e, hepimizde. Hayırlısı olsun. Ben çok üzülüyorum bu duruma. Koca bir tiyatroda herkese birer rol ver, verilmiş de herkes aslında birbirini biliyor. İşimi canımı sıkan nokta şu. İki kişi bir araya gelince aslında biliyorlar birbirlerinin birbirlerine rol yaptığını. Mesela A kişisi B kişisinden hoşlanmıyor. B kişisi de A kişisinden hoşlanmıyor. Bir araya geliyorlar, canım, ciğerim, ama ikisi de biliyor ki aslında birbirlerinden hoşlanmıyorlar. Çok ilginç yani ve buna devam ediyorlar. Bir maskeli balo tarzında, ne bileyim işte bir tiyatro tarzında rol yapmaya devam ediyorlar. Valla çok ilginç gelmeye başladı bana artık, e, canımı sıkmaya başladı bu durum. E, çünkü e, ya olduğumuz gibi gör, görünemez olduk. İşin açığı bu yani. Olduğumuz gibi gözüktüğümüz zaman büyük suç olmaya başladı. Ben rol yapmayacağım asla. Neyse oyum, onu davranmaya devam edeceğim. Bu başı diklik falan da diyebiliriz ama bu daha çok benim tercihim. Şu kamerada devrilmeden gelseydim. Evet, canım sıkkın. Güvenlik diyor ki bu deli kamerayı kurmuş kendi kendine ne konuş. <laughs> Neyse, işe geldim. İşin özü şu. Kartlarımızı açık oynamamaya ne gerek var? İşin garip yanı insanlar aptal değil. Herkes zeki. Kendince bir, herkesin bir muhasebe yeteneği var. Hiçbir şekilde kartınızı istediğiniz kadar aç, kapalı oynayın, rol yapın. İnsanlar sizin ne olduğunuzu biliyor. Yani bir yarış içinde gibi hissetmeye başladım kendimi. Ama bir yarışta değiliz. Herkes kendisinden sorumlu. Ya hayırlısı olsun. Ben çok Sabri abi gibi, bu Kolpaç, Kolpaçino'daki Sabri abi gibi. Ben bu dünyadan değilim evladım demeye başladım. Bana garip geliyor, bilmiyorum. Öyle. İçimi dökmek istedim. Tam da evden işe gideceğim süreye kadar bir derdim varmış herhalde. Gelince derdim bitti. Bu kadar. Kamerayı iyi bir yere korursam yine konuşurum diye düşünüyorum. Hoşça kalın.